Herkese merhabalar. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım size. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Arkadaşlar, USB ve CD olmadan nasıl format atılır, bununla ilgili bilgi veriyorum. Ctrl Delete, Ctrl Alt Delete yaptığımız zaman, yani CTRL Alt R Delete yapıp hani görev yöneticisini açıyoruz ya. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sağ tarafta yeniden başlat var ya. Buna basmadan önce Shift'e basıyoruz, basılı tutuyoruz. Elimizi hiç kaldırmıyoruz. Sonra yeniden başlata basıyoruz. Daha sonrasında bir 30 saniye kadar bekliyoruz ve elimizi Shift'ten kaldırmıyoruz. Kaldırmadığımız zaman karşımıza çıkacak olan ekran burası arkadaşlar. Bu ekran geldi mi artık Shift'ten elinizi kaldırabilirsiniz. Burada sorun gider diyoruz. Özellikle Windows 11 için konuşuyorum. Sorun gider dedikten sonra diyor ki sürücüyü hangi şekilde sıfırlayalım diyor bilgisayarı. Biz burada sürücüyü tümüyle temizle diyoruz. Çünkü biz temiz bir format atmak istiyoruz. Bilgisayardaki her şeyi kaldırsın diye. Ondan sonra diyor ki bulut indirme mi olsun yoksa yerel yeniden yükleme mi? Yani diyor ki Windows'u diyor buluttan mı, yani internet üzerinden mi yükleyeceksin diyor. Arkada bilgisayarınıza kablo takacaksınız ya, Ethernet kablonuz takılı olsun. Bir de bilgisayarınızı da hiçbir şekilde şarjdan çıkartmayacaksınız. Yoksa diyor yerel, yani yanında diyor hani bir USB falan mı var? Biz bulut indirmeye basıyoruz. Ondan sonra diyor ki dosyaları hepsi kalsın mı yoksa hani Windows'u mu sadece sıfırlayalım yoksa dosyaları falan da her şeyi kaldıralım mı? Biz temiz olsun diye her şeyi kaldır diyoruz. Ondan sonra bu bilgisayarı sıfırla dedikten sonra bilgisayarımız ikinci aşamaya geçiyor. Daha sonra bu şekilde yüklenmesini bekliyoruz, sıfırlanmasını. Sıfırlanana kadar hiçbir şekilde makineye elimizi vurmuyoruz, fişten çekmiyoruz. Mesela bu benim iki tane kartım vardı. İçi 2 terabaytlık oyun falan filan doluydu. Gece saat 11 civarı başlattım. Şu an saat sabahın 6'sı. 7 saatte %98 oldu. Bu sizin bilgisayarınıza, sisteminize göre de değişiklik gösterecektir. Ve ilk yükleniş olduktan sonra az önceki, şimdi de burada bekliyoruz. Ama bunun uzun süreceğini zannetmiyorum. Bu birazcık daha kısa sürecektir. Ve 2 dakika boyunca kendi kendine açılıp birkaç kere kapandı. Ve 2 dakika sonra kullanıma hazır. Buradan Windows 11'in başlatıcı seçeneklerini uyguluyoruz.
Atla diyoruz. Burada işte klavyeler, dil bilgileri falan filan bunları istiyor. Arkadaşlar daha önceki senelerde şöyle bir olay oluyordu. İlk başta size işte onar falan filan şöyle yap böyle yap, diski buluttan indir şöyle yap falan diyorduk ya. Normalde aslında gece yarısı ne olmalıydı? Biz ilk format attığımızda ilk bölümde otomatik olarak bir yarım saat boyunca bilgisayarın içini temizlemeliydi. Yani bilgisayarın içindeki şeyler ortadan kalkmalıydı. Ondan sonrasında gelip bilgisayarda atıyorum. Bundan işte ilk bastık saat 10-11 civarı başlamıştım ya. Bir saat sürecekti. Bir saat sonra aslında bilgisayara gelip işte Windows 11'i şu şekilde indir diye bir seçeneğe daha basacaktık ama o artık kalkmış. Yani ilk baştaki dediğimiz gibi Shift'e bastıktan sonra ilk sıfırlama seçeneğine basıyoruz ve ondan sonra bilgisayarın başına bir daha geldiğimizde tam olarak burası açılmış oluyor. Yani o arada bir daha uyanayım, bir daha şöyle yapayım, işte şu basamakta da şu onayı kabul edeyim falan dediğimiz hiçbir şey yok. O yönden aslında çok güzel olmuş. Bir dakika içerisindeki o ayarlamalarını da yaptık. Daha sonra Enter'a bastım. Ortalama olarak da normal bir şekilde açılacak şimdi bilgisayarımız. Kişisel ayarlama dedik. Bundan sonrası oturum açma falan filan, yani bundan sonrası bitti artık, bilgisayarımız hazır kullanıma. Bu bölümü de ortalama 1-2 dakika sürecektir. Sonrasında bilgisayarımızı açacağız ve gerekli işlemleri o zaman tekrar anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımıza gerekli uygulamalardan hangilerini indireceğiz, format sonrası neler yapmamız lazım, onunla ilgili hızlıca bir bilgi vereceğim size. Öncelikle bilgisayarımızı formatladık, temiz bir format attık. Bilgisayarımız acayip bir şekilde hızlandı. Bundan sonra ne yapmamız lazım? Öncelikle belli başlı programları indiriyoruz. Güncel olarak hani toplumda insanların çoğu ne kullanıyor? İşte Steam kullanıyor CS oynamak için, Valorant oynamak için Valorant kullanıyorlar falan filan. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuradaki ortalama 12 tane falan sanırım bu uygulamaların tamamını indiriyoruz. Eğer siz de benim gibi kullanıcıysanız, oyun oynayacağım falan diyorsanız, hani düz mantık kendim kendime yapıyormuş gibi anlatıyorum. Siz artık gerekli olan fazla olanları ya da eksik, hani ben Counter oynamıyorum, Steam'le işim yok diyorsanız da ona göre iş yapabilirsiniz.
Önce Google Chrome'u kuruyorsunuz. Daha sonra onu varsayılan tarayıcı yapıyorsunuz. Google Chrome inince zaten soruyor hani bu varsayılan tarayıcı yapılsın mı? Evet, onu o şekilde yapıyorsunuz. Ondan sonra Nvidia GeForce Now değil, Nvidia GeForce Experience denen şunu indireceksiniz. GeForce Now'ı indirmiyoruz. Bunun bir önemi yok. Experience'ını indiriyorsunuz. Bu çok önemli çünkü bu içinde bütün oyunları falan açabilmeniz için gerekli olan driverları otomatik olarak kuruyor. Ondan sonra Steam'i indirirsiniz. Steam'in içinde Driver Booster denen bir program var arkadaşlar. Bu ortalama 50-55 lira falan pro bir uygulama. Yani bir kere alıyorsun ve eksik olan bilgisayarındaki driverları otomatik olarak istediğin zaman güncelleyebiliyorsun. Ömür boyu kullanabiliyorsun. Driver Booster'ı kullanmayın diyenler var ama siz onlara aldırış etmeyin. Eski programlar falan kullan, eski bir bilgisayarınız varsa Driver Booster belki sizde kasma sıkıntı yaratabilir. Ama genel anlamda driver güncellemek için GeForce Experience'la Driver Booster ikisi yeterlidir. Hani 50-55 lira gibi bir rakam verip sonsuza kadar kullanmak çok iyi. Discord'u indirirsiniz. Adobe Acrobat'ı indirirsiniz. Adobe'da şey işine yarıyor. PDF'leri falan okumak için. Ondan sonra WinRAR uygulamasını indirin. Ben şu an daha indirmedim. WinRAR'ı indirin. Onda da hani biliyorsunuz işte RAR dosyaları, RAR uzantılı dosyaları açmak için elzem bir uygulama. Onu indireceksiniz. Onun dışında başka indirmeniz gereken işte Riot Valorant oynamak için Valorant'ı indirirsiniz. Steam'i indirirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Masa üstündeki bütün masa üstünüzü koyu tema seçin arkadaşlar. Parlak temalar FPS için problem yaratır. O yüzden koyu tema seçin. Masa üstündeki bütün uygulamaları şöyle bir tane dosyanın içerisine alıp atın. Çünkü masa üstünde fazla dosya kalması da masa üstünde geçiş yaptığınız zamanlarda buradaki dosyalarınız çok yoğunsa böyle masa üstünün tamamında onların her biri de bir dosya boyutu olduğu için onları da bir açması gereken bir şey oluyor. Ondan sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Windows 11 için konuşuyorum. Windows 10'da da aynısı geçerli. Şu gördüğünüz bütün Minecraft'ı geçin. Onun dışında gördüğünüz her yere siz de gireceksiniz. Mesela şurada burada gördüğünüz bütün her şeyi tek tek seçin. Ondan sonra mesela arka planı seçin diyoruz, tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Gereksiz olan her şeyi kapatıyorsunuz. Mesela burada resim değildi. Burada slide gösterisi. Normalde Windows 11 slide gösterisiyle geliyor. Bunu resim yapın. Çünkü slide gösterisi demek arka planda uygulamaları çalıştırıyor. Şurada sol köşede şey oluyordu arkadaşlar. Bakayım adını yazmış mıyım?
Yazmamışım. Şu sol köşede de işte haberler falan filan var ya, hava durumu. Oraya gelip onun da sağ üst köşesinden kapatıyorsunuz. Çünkü gereksiz hava haberler, hava durumu, işte bildirimler, bilmem neler falan çok fazla FPS yiyen, bilgisayarınıza çok fazla arka planda yük bindiren uygulamalar var. Onları da yine bu köşeden hemen kapatabiliyorsunuz. Ondan sonra güç planını değiştir diyorsunuz. Ben Razer'ın herhangi bir ürününü kullandığınız zaman Razer otomatik olarak atıyor. Razer'ın şuradaki planları çok başarılı arkadaşlar. Hani ben laptop kullandığım için söylüyorum. Bunlar da laptoplarda hiçbir zaman bütün her şeyi hiçbir zaman şeklinde yapın. Gördüğünüz şekilde yapın arkadaşlar. Buradan size gösteriyorum. Burada işlemci güç yönetimini en yüksek işlemci, en yüksek işlemci bu şekilde olacak. Siz de aynısını yapın. Hiçbir zaman. Daha sonrasında şunu da, burada da hiçbir şey yok. Bunun dışında bakıyorum size. Masaüstü arka plan ayarları, slide gösterisi kullanılabilir diyor, kullanılabilir diyor ama biz kullanmayacağız. Bu sadece kullanılabilir şeklinde kalsın. Güç planı dediğimiz maksimum performans, bu çok önemli. Burayı maksimum performans alıyorsunuz. Onun dışında yapmamız gereken oyun modu yazıyorsunuz şuraya. Oyun modunu açık yapın arkadaşlar. Oyun modunu açık yaptığınız zaman Windows özellikle kendisi bir boost yapıyor ve oyunlarınızı hızlandırıyor. Bu size anlattıklarım hani şu an böyle tek tek göstermiyorum daha hızlı olsun diye, video çok uzamasın diye. Ama bunları bu şekilde yaparsanız ne kadar hızlandığınıza kendiniz bile şaşıracaksınız. Burada saydamlık efektlerinin hepsini kapatıyorsunuz. Menünün de alt tarafını siyah seçiyorsunuz arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar siyah seçin. Özellikle laptop kullanıcıları için söylüyorum. Bu programı çok hızlandıracak. Daha sonrasında buraya geliyoruz. Nvidia kontrol panelini açıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya geliyorsunuz, sol taraftan buraya geliyorsunuz. Gelişmiş 3D'yi kullan diyorsunuz. Beni oraya götür diyorsunuz. Daha sonra bu ayarların aynısını videonun yüklendiği tarihten itibaren yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar benim iyice araştırdığım şeylerin sonucunda yaptığım seçenekler. Bunu da kaydediyorsunuz. Onun dışında bakıyorum yapmanız gereken bir şey var mı? Bildirimlerin tamamını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bütün bildirimleri kapatın. Ondan sonra Google'da da arka plan, Google'da ayarlara giriyorsunuz. Oradan sisteme giriyorsunuz. Orada ikinci olan seçenek var. Diyor ki Google, ben bir şeyi kapattığım zaman arka planda veri göndermeye devam etsin mi? Onu kapatın arkadaşlar. Çünkü atıyorum Google'da YouTube'u izliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya benim FPS'im, o aynı anda oyundasınız mesela. Diyorsunuz ki ya benim FPS'im falan düşüyor. Google'ı kapatayım. Siz kapatmanıza rağmen Google arka planda o oyunları, videoyu, YouTube'u falan devam ettiriyor belge göndermeye. Onu kapatırsanız da o şekilde daha hızlıca direkt tek kapatışla bu işi bitirirsiniz. Daha sonrasında CTRL Alt DLT yapıyoruz. Çok pardon, bunu size bu şekilde gösterebilirim. Daha sonrasında görev yöneticisi diyorsunuz arkadaşlar. Burada geliyorsunuz, başlangıç uygulamaları diyorsunuz. Büyütüyorum burayı. Burada gereksiz olan uygulamalar var. Bu Vanguard Valorant'ın hile sistemi. Bu açık kalacak Valorant oynadığınız için. Steam'e mesela sağ tıklayıp devre dışı diyorsunuz. Ben dediğim için şu an etkinleştir yazıyor. Devre dışı diyorsunuz. Skype'ı mesela devre dışı yapıyorsunuz. Çok pardon, bakıyorum. Skype'ı devre dışı yapın. Spotify'ı devre dışı yapın. Telefon bağlantısını devre dışı yapın. Ama terminali falan yapmayın. Bunlar sanırım belgeleri, yani Windows'un kendi arasında dosya gönderimini falan yapıyor. Update de açık kalabilir. Bunlar da çok basmaz. Xbox eğer ekran görüntüsü, ekran kaydı almıyorsanız bunu da devre dışı yapın. Alıyorsanız kalsın. Bunun dışında Cortana açık kalsın. Intel Grafik açık kalsın. Microsoft Teams'i açık yapmayın. Kapatın bunu. OneDrive'ı kapatın. Onun dışında Security açık kalsın. Bu şekilde eğer bunları yaparsanız size temin ediyorum bilgisayarınız en az 2 kat kadar hızlanacaktır. Bunun dışında da yapmanız gereken bir şeyler varsa da çok nadir şeylerdir. Bunlar en önemli olaylar genelde. Bu şekilde bir de performans ayarları vardı. Bakayım onu burada gösterebilecek miyim size? Onu da size ekstradan herhalde aşağıya eklersem daha iyi olur. Ben size yorumlara yazacağım onu. Oradan da performans ayarları yaparak bilgisayarınızı ekstra olarak hızlandırabilirsiniz. Bunun dışında da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler dilerim. Kolay gelsin. Arkadaşlar son olarak eklemek istediğim bir şey var. Aşağıya yazarım demiştim ya. Onun için onu aşağıya yazarak bulamayabilirsiniz. Buraya gelişmiş sistem ayarları yazıyorsunuz arama bölümüne. Sonra gelişmiş sistem özelliklerine geliyorsunuz. Burada gelişmişi seçiyorsunuz. Daha sonra performansa basıyorsunuz. Şu ikisini açık bırakırsanız görüntü kalitesi, ekranınızın masaüstü görüntü kalitesi bozulmadan en hızlı ayarı seçmiş olursunuz. Özele tıklayacaksınız. Şu ikisine tıklayacaksınız. Uygula diyeceksiniz. Bitti. Bunun dışında da başka bir şey yok. Bu da sizin performansını en az %30 arttıracaktır. İyi günler dilerim.